Merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Ben okul öncesi alanla ilgili sorular atacağım. Her gün en az 5 tane. Her gün en az 5 tane çözmüş olursanız zaten çok zamanınızı almayacağım. Bir 5 dakikanızı alacağım. Sınav gününe kadar bayağı bir soru birikmiş olur. Sorular benim sorularım. Genelde sınavda çıkmış tarz soruları şıklara ya da sorulara eklemiş olacağım. Hemen başlayalım zamanınızı almadan. Birinci soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi en erken kazanılan duygusal ifadelerdendir? Duygusal ifadelerden. Hemen bakıyorum: suçluluk, korku, üzüntü, gülümseme, kızgınlık. İlk kazanılan çocuğun, bebeğin dünyaya geldikten hemen sonra kazandığı ilk duygusal ifade bildiğiniz gibi gülümsemedir. Yalnız kalem çizmiyor. Gülümseme ifadesidir. Çocukların hepsi ilk önce gülümseme ifadesini gösterirler. Bu diğerlerine bakalım. Suçluluk genelde 2 yaşında gösterilen bir özelliktir. Korku genelde 3 aylık ya da 2 aylık olduktan sonra ortaya çıkan bir şeydir. Ay yazıyorum. Bu diğerleri de 4-5 aylıklarda ortaya çıkan günlerdi. Diğerine geçiyorum. 2. Yeni doğan bir bebekte 3-4 gün boyunca gelen zamk gibi yapışkan koyu yeşil dışkıya ne ad verilir? Hamile olan, doğum yapanların gidip görmüşseniz görürsünüz. İlk çocuklar 3-4 gün boyunca şöyle koyu yeşil böyle yapışkan bir dışkı yaparlar. Ona ne denir demişiz. Mekonyum, laktasyon, kastrasyon, pregenital, idişlik demişiz. Zaten kastrasyonla idişlik aynı şey biliyorsunuz. Hemen geçiyorum. Laktasyon doğumdan sonraki 40 günlük süre. Perigenital ise Oedipus Elektra idişliği içine alan bir şeydi. Geriye bir tek mekonyum kalıyor. Diğerine geçiyorum. Ali nesne sürekliliğini kazanmışsa Piaget'e göre Ali'de aşağıdakilerden hangisi gelişmiştir? Evet, soruyu görüyor musunuz? Görünüyor. Tamam. Ali nesne sürekliliğini kazanmışsa Piaget'e göre Ali'de aşağıdakilerden hangisi gelişmiştir diyor. Bakıyoruz. Benlik olur mu? Bir nesne sürekliliği eğer ki kazanılmış ise bizim bilmemiz gereken nedir? O çocuğun artık aklını yani belleğini çalıştırmaya başladığını gösterir. Burada bakıyorum, benlik değil. Korunum zaten farklı. Ahlak değil, imge değil, bellek.
Aşağıdakilerden hangisi motor gelişimle ilgili kavramlar arasında değildir demişim. Bizim burada dikkat etmemiz gereken motor ve bir de fiziksel gelişimimiz vardı. Bu ikisini karıştırmayalım. Burada motoru sormuşum. Motorda hangisi değildir demişim. Hemen bakıyorum şıklara. Genelde bir kelimenin iki anlamı olabiliyor. Mesela eşgüdüm, koordinasyon, ikisi aynı şey. Birbirine hemen götürüyor. Ben biliyorum ki motorda küçük kas da var, esneklik de var. Ama bakıyorum ki dayanıklılık denilen şey nerede var? Fizikselde var. Hemen geçiyorum diğerine. Eylül arkadaşı Gizem'le tartışır ve eve gittiği halde Gizem'le olan tartışmasına takılıp kalmıştır. Buna göre Eylül Freud'un hangi savunma mekanizmasında kalmıştır? Freud'un. Bakıyorum fiskalizm, saplanma, iki isim aynı. Yüceltme, ödünleme, yatsıma, pardon, ödünleme, yansıtma. Hiçbiri değil tabii ki fiskalizmdir. Neden fiskalizm? Çünkü eve gittiği halde halen şuradaki kelime çok önemli. Takılıp kalmıştır. Bir yere takılıp kalmak nedir? Fiskalizmdir. Yani saplanma sonucu ortaya çıkar. Bu soru 2016'da bunun farklı bir sorusu gelmişti. Şık yanlış değilsem Edirne'ydi, yansıtmaydı. Şıklara kattım. Yansıtma neydi? Kendi suçunu başkasında gördüğü halde ne yapıyor? Diyor ki yani kendi suçu olduğu halde karşı tarafa atıyor suçu. Yadsıma nedir? İnkardı. Ödünleme nedir? Telafiydi. Yüceltme neydi? Topluma uygun olmayan şeyi topluma uygun bir sanatla ortaya çıkarma gibi. Ya da mesela bir boksör, kavga etmeyi seven bir insan neye yönelir? Boksörlüğe yönelir. Bunun gibi. Şu soruyu özellikle size bırakıyorum. Çünkü insanların üzerinde düşündüğü sorular akılda daha çok kalıcı kalıyor ve çıkacağını düşünüyorum. O yüzden şey yapıyorum. Aynur bebek ani seslerden korkup tepki vermektedir. Aynur kaç aylıktır? Demişim ve yapmışım. Yoruma yazarsanız sevinirim. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.